Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni mutfağım için birkaç tane ürün aldım. Bunlar bir kısmı. Daha devamı var da bunlar elimin altında olanlar. İşte biraz yukarı çıkardım. Paketledim yani. Daha bu sene oturamayacağımız için. Bakalım önümüzdeki dönemlerde. Şimdi bunlar da en sonki aldıklarım diyeyim. O yüzden daha burada kaldırmadan önce bir çekeyim dedim. Şöyle bir emayem oluyor. Bu tarz bir tabak mı, kase tarzında bir şey aldım. Böyle. Çok şık, hoşuma gitti. Sonra şunları ayrı göstereyim. Klasik hani bambunun hem kahvaltı hem çerez her şey için kullanılır diye aldım. Bu da dönerli şöyle peynir tabağı. Artık ne olarak kullanırsanız kullanışlı olur diye. Bir de seviyorum bu tarz şeyleri. Bunları çok sevdim bu arada ama mika gibi. Yani cam değil. Keşke cam olsaydı. Cama da bakacağım. İnternetten bulabilirsem. Güzel. Bunlar da normal. Kullanışlı olur. Elimizin altında her zaman. Böyle bir büyük kase. Hem meyve için olur, hem başka şeyler için olur. Böyle bir tepsi. Tozlu bu arada da. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şöyle. Arkalarında böyle meyve var. Çilek, kiraz, karpuz gibi. Gold. Böyle hani sofralarda kombinlerim diye düşünüyorum. Çok hoş ve tatlı. Seviyorum bu tarz şeyleri. Evet, benim herkesin çok saçma gördüğü ama benim çok sevdiğim bir karaf. Şöyle. Bu cam tabii şimdi tozlanmış yani. Şöyle. Hani ister suyunuzu, ister yaptığınız içecekleri, limonata, portakal suyu. Bence her şeyle kullanılır diye düşünüyorum. Hoşuma gitti. Bunu da aldım. Bunlar biraz ihtiyaçtan ziyade böyle görüp beğendiklerim oldu. Şimdi mesela ben tencere takımı almak istiyorum ve nasıl bir şey alacağımı hiç bilmiyorum. Hangisi daha kullanışlı olur? Yani hiç memnun kalmadım önceki aldıklarımdan. Özellikle granitlerden hiç memnun kalmadım. Önerdiğiniz varsa yorum yaparsanız sevinirim. Yani benim için iyi olur tavsiye olarak.
Daha hiç böyle tenceredir, ondan sonra tabak bölümünü hiç geçmedim daha oraya. Hiç geçmedim. Bunlar böyle aldığım şeyler. Bu normal BİM'den. Bunu niye 12'li almamışım diye düşündüm. Gitmişim sadece 6'lı almışım. Güzel, şık, standart. Her şeye uyabilen bir bardak yani. Boyutu da güzel bu arada hani. Ama 6'lı almışım. Bu da olmadı. Şöyle. Bunu da daha geçen gün aldım. Bunu uygun bulduğum için aldım. Fiyatını tam hatırlamıyorum ama çok uygundu. Şöyle. Sütlaçlarımı, yaptığım tatlılarımı. Hatta buna mesela bir reçel falan da koyabilirim yani bence kahvaltıda falan. Öyle güzel bir şey. Böyle bir şey aldım. Bana göre güzel tabii. Şimdi bunları. Bunu ne için aldım biliyor musunuz? Bunu kullanabilirsem inşallah. Şöyle bir stand gibi bir şey. Bunu düşündüm ki hani ocaklığımı, yani yemek yaptığım yerin yanına koyayım. Böyle tuzluk, biber, hani hangi baharatı koyarsam artık. Bu da böyle dekor olsun diye. Bir de yanında iki tane zeytinyağı ve sıvı yağ için iki tane cam, bambu bir şey alayım dedim. Yağdanlık alayım dedim. Böyle güzel olur diye düşündüm. Şu anki şeyim böyle. Ama normalde de olmasa bile bunları olmadı kahve köşesi yaparsam orada hani şeker kahve tarzında, çay tarzında kullanabilirim bunları. Biraz küçük kaçabilir ama dekor için yine olur. Bunu da öyle aldım ama bunu normalde mesela böyle şey de alabiliriz. Masada tatlılarını, böreklerini falan koyulabilir bence bunun üzerine diye düşünüyorum. Böyle birkaç parça aldım. Dediğim gibi daha var. Böyle yani tavsiyeleriniz olursa ya sıfırdan düzüyormuşum gibi düşünün şu an. Bir de hani yeni yere geçerim diye şu an oturduğum yere hani kolay kolay bir şey almıyorum. Tencerelerimi falan kullanmaya devam ediyorum ama memnun değilim dediğim gibi. Hangi marka öneriyorsanız bana yazabilir misiniz yoruma? Çok iyi olur yani. Hiç memnun değilim. Böyle granitim bildiğiniz ekmek kabarıyormuş gibi böyle kabardı yani, şişti. Resmen kanserojen yani o. O yüzden yorumlara okuyorum. Kimisi beğeniyor, kimisi beğenmiyor. Ben de bilemedim yani nasıl bir şey olacağını. Oraya geçmedim. Yani tabak olarak da belki bir tane takım alabilirim. Önceden de vardı. Ki benim zamanımda hep gitmişim pembe, mavi, sarı almışım yani. İşte yıllar geçtikçe yani fikirler değişiyor. Öyle bir şey yani, bakalım. Güzel şeyler, zevk alıyorum yani bunları böyle şey yaparken. Böyle tavsiyeleriniz falan olursa bana şey yapın. Tava mesela, tava almayı düşünüyorum. Tencere, çaydanlık almayı düşünüyorum. Yani.
Böyle bir şey. Kanalıma da abone olup beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Tavsiyelerinize de tavsiyede bulunursanız da çok sevinirim. Şu an böyle çok az bir kısmı. Dediğim gibi hepsi yukarıdan olmadı. Bir gün orayı da çekerim. Hadi görüşürüz. Bay bay.